Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fındık ezmeli nefis bir kurabiye tarifim var. İnanılmaz lezzetli bir kurabiye, gerçekten hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Malzeme listesine geçelim. Nasıl yapıldığını beraber görelim. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Bir tane yumurtamız var. Bir çay bardağı e, pudra şekerimiz var. Büyük bir çay bardağı. Bir paket vanilyamız var. bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Hepsini birlikte elimizle, elimizle macun olana kadar iyice e, karıştıralım. Burada tereyağımızın, e, tereyağınız yoksa yum, e, margarin de kullanabilirsiniz. Önemli olan oda sıcaklığında ve çok yumuşak olması. Daha iyi sonuç alabilmeniz için bu çok önemli arkadaşlar kurabiye yaparken. iki yeme iki su bardağı e, unumuz var. iki yemek iki su bardağı unumuzla birlikte yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuralım. Yaklaşık e, üç yüz yirmi gram olan bu kavanozdaki fındık ezmesinin hepsini kullandım ben. İsterseniz e, fıstık ezmesi de kullanabilirsiniz. E, fındık unu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani tamamen zevkinize kalmış ama hani ben bu tadı çok seviyorum. Çok güzel bir kurabiye oldu. E, fındık rüyası da deniliyor bu kurabiyenin ismine. E, sakızımsı bir tadı var. E, çok lezzetli bir kurabiye. Hamuru bu aşamada biraz daha zorlaşıyor hamurun yoğrulması. Parçalanan bir hamur olacak. Kıyır kıyır bir hamur olacak. Evet, elimizden geldiği kadar böyle bu şekilde toparlamaya çalışalım. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde elimizle hafif yuvarlayarak tepsimize yerleştirelim. Bu arada fırınımızı da yüz elli dereceye ısıtmaya başlayalım. Çünkü sıcak fırına göndereceğiz kurabiyelerimizi. Malzeme listesini her zamanki gibi videomun alt kısmına yazacağım arkadaşlar. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz, isterseniz başka kalıpta yapabilirsiniz. Benim elimde böyle bir kalıp vardı. Bir farklılık olsun dedim. Biraz daha değişik bir model olsun istedim. O yüzden bu kalıpla e, kullandım, kalıbı kullandım. Ama dediğim gibi e, bir şişe kapağıyla, bir e, başka bir şeyle de üzerine şekil verebilirsiniz. İsterseniz hiç vermeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Evet, hamur o kadar kıyır ki e, toparlanmakta zorlanıyor. Ama piştikten sonra inanılmaz lezzetli bir kurabiye. Gerçekten hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben e, boş kurabiyeleri sevmiyorum. Hani benim kurabiyem çok dolgun olacak, dolu olacak, e, lezzetli olacak, yerken e, tat gelecek. O şekilde kurabiye seviyorum. O yüzden eğer siz de o şekilde seviyorsanız bu kurabiye sizin için çok ideal bir kurabiye.
Evet, son kurabiyemizi de şekillendirdikten sonra yüz elli derecelik fırında yirmi dakika pişireceğiz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. O çok yumuşaklar şu anda. Hiç dokunmadan bir on on beş dakika kadar e, dinlendireceğim. Çünkü alırsak kırılır. Çok kıyır bir kurabiye oldu. Ağızda dağılıyor. Evet, alt kısmı hafif sakızımsı bir kıvam. Üst kısmı tamamen dağılan, inanılmaz lezzetli olan bu kurabiyeyi yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yaptığınız yorumlar için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.